Niyetin düzgün olursa kazanırsın. Bazı dostlarımıza zarar verdi. Güven ortamı sarsıldı abi. Temelden daire alımı artık zayıflayacak. İkinci, üçüncü bir ortağım yok. Biz Düziçi'ne kaçmak için yatırım yapmıyoruz. Şimdi kaçıcı, göçücü, batıcı, batması yakın, bunun gibi bir sürü şey söylüyorlar.
Çok söylenti var.
Biz bu yatırımları kaçmak için ya da batmak için yapmıyoruz. Tabii Allah bilir kimin ne zaman çıkıp kimin düşeceğini Allah bilir. Doğru duvar yıkılmaz. Doğru mu abi?
Yani merhaba sevgili izleyenler.
Aslında o benim hayalim.
Bugün Nasıl Oldu bölümünün ikinci bölümünü Erkan Bey ile çekiyoruz. Erkan Bey Düziçi'nin sevilen sayılan iş adamlarındandır kendisi. Erkan Bey, Düziçi'nde büyük işlere imza atıyorsunuz. Öncelikle Erkan İyi kimdir?
Öncelikle Erkan İyi sıradan bir vatandaştır. Düziçi'nde doğdum, büyüdüm. Üzümlü Mahallesi'nde. iki bin iki yılında liseyi bitirdim. iki bin üç yılında. iki bin üç yılında askere gittim. Askerden geldikten sonra iki bin on yılına kadar çeşitli firmalarda, şirkette çalıştım. iki bin on yılından iki bin on yedi on sekiz yılına kadar Düziçi'nde çeşitli büyük firmaların taşeronluğunu yaptım. Hani kalıp demir işlerini yaptım. iki bin on sekiz yılında Ahmet Kıraç'la Özkıraç İnşaat'la ortak olduk. Beraber birkaç tane bina yaptık. Derken işte beton santrali falan derken bayağı bir
Yani bizim şu an bildiğimiz beton santraliniz var, galeriniz var ve lokanta açtınız. Bir büyüme hikayesi, beton santraliyle bir büyüme hikayesi oldu. Şu an siz hangi işletmeler var ve şu an Erkan İyi o nasıl büyüdü?
Şimdi bet beton santralinden önce aslında ben otokorkuluk işi var ya, bu otokorkuluk bariyer işi yapıyordum. Turizm işi yapıyordum bir de. Fakat yine taşeronluk yapıyorduk. Bu kadar beton santralini alana kadar önde değildik. Yani Düziçi tanımazdı bizi yani. Fakat beton santralini aldıktan sonra Düziçi'nde insanların gözünde önde görükmeye başladık yani. Aslında birden olan bir şey değil bunlar yani. Geriden gelen birikimle olan bir şey bunların hepsi. Şu anda da galeri işi yapıyoruz. Restoran işimiz var biliyorsunuz. Market var. Otokorkuluk işine devam ediyoruz. Turizmde devam ediyoruz. Bunun yanı sıra inşaatlarımızda da hız kesmeden devam ediyoruz yani.
Beton santrale girmek yani önceden bildiğiniz bir iş miydi? Neden beton santrali? Çünkü beton santrali üstünde durmanın sebebi hani sizi insanlar bu şekilde, ya sizi bu şekilde tanıdı.
Evet. Tabii önde görüken evet.
Erkan İyi'de de iyi betonla tanıdılar aslında.
Aslında benim beton santralini alma gibi bir niyetim yoktu. Ben inşaat yapıyordum. İnşaatımı da D A P Beton diye bir arkadaşımızdan beton alıyordum. E, betonu da daire karşılığında daire vermiştim. Fakat betonu maksatlı için ben kendisine destek çıktım. Bir yedi yüz bin lira gibi bir miktarda destek çıktım. Destek çıkınca adam durumu daha kötüye gidince e, beton santralini almaya bu sefer bana vermek istedi. Hani dört buçuk dört milyon beş yüz bin lira istediği beton santraline ben o zaman beş buçuk milyon liraya aldım. bir milyon lira da fazlasını aldım yani. O zaman aldığımda üç tane mikserimiz, bir tane pompamız vardı. Toplamda onlar da Renault'ydu zaten, hurdaydı. Hastanenin yani o zamanlar biz işe yeni girdiğimizde tabii şimdi altı buçuk milyon para o zaman büyük para yani. Yani devalüasyon oldu şu anda, yükseldiğine bakma, o zaman büyük ciddi bir para yani. Ya işte işin içine girdik. Paraları verdik. Elimizde para kalmadı. üç tane mikserden bir tane pompa var. Ne yapacağız, ne edeceğiz? İşin içine girdik ya abi. Bizim işimiz inşaat. Biz inşaattan ve hayvandan anlarız. Kurbanlık getireceğiz o sene. Ayağımız falan berbat. Ben ayağımı da yukarıya kadar çemredim tabii. Şimdi çamur ya. Hastanenin patronu gelmiş dediler. Ee, Ahmet Bey ortağım zaten. Ahmet Bey dedim ki abi dedim yürü gidelim üzerimizi değiştirelim. Hastanenin patronu gelmiş dedim. Ahmet Bey de dedi ki Erkan dedi rızkı veren Allah dedi, yürü gel böyle gel dedi.
Hastane patronu Şu an yeni yapılan Düziçi Devlet Hastanesi yapılacak olan evet.
Yeni yapılan Düziçi Devlet Hastanesi'nin patronu, evet. Yani firmanın sahibi diyelim.
Anladım.
Patrondan ziyade firmanın sahibi yani. Gittim oturdum. Adam birkaç soru sordu tabii. Ben beton santraline yeni girdiğim için anlamıyorum yani. Senin beton santrali saatte kaç metreküp beton üretiyor dedi. Vallahi abi dedim, bana dedim inşaat de, hayvan de. Ben bunlardan anlarım. Ama beton santralinin betonun B'sinden anlamam. Benim adamlar bana diyor ki saatte yüz otuz metreküp beton çıkardır. Ben de aynısını sana söylüyorum dedim. Bir iki soru daha sordu. Sonra dedi ki ya bu benim hoşuma gitti bu çocuk dedi ya. Getirin sözleşmeyi dedi. Yapıyoruz sözleşmeyi. Betonu sizden alacağız dedi. İlk önce sorduğumda almayı düşünmüyordu. Ama dürüst cevap verince almak istedi yani.
Yani orada size bir risk kapısı açıldı.
Tabii ya şimdi şöyle bizim niyetimiz bak, niyetin düzgün olursa kazanırsın. Niyetin de bozuk olursa ileri gidemezsin abi. Bizim niyetimiz o adama yardımcı olmaktı. Ama fakat yardımcı olmak Allah niyetimizi bildiği için bizim önümüze farklı riskler açtı yani.
Şimdi o tesisinizi büyüttünüz anladığım kadarıyla. Yani şimdi
Tabii şu anda mesela üç tane pompamız, on bir tane mikserimiz var. Mikserlerimizin hepsini Mercedes ve Ford'a çevirdik. Yani Renault'ları, eskileri, hurdaları gönderdik yani. Şu anda on bir mikserle üç pompayla Düziçi'ne hizmet veriyoruz yani. Şöyle bir şey var abi. Ben mesela inşaattan geldiğim için, inşaat içinden geldiğim için inşaatçıların aslında bütün müteahhitlerin ve inşaat firmasının halinden anlarım. Hani önceden biliyorsunuz Düziçi'nde D A P betonda dahil fark etmez. Hani üç aylık çeki falan kabul ettiremiyorduk. Daire veremiyorduk mesela doğru düzgün. Hani ben onların halini anladığım için işin içine girdikten sonra ben arkadaşlarımızdan, müteahhit arkadaşlarımızdan uzun vadeli beş aylık altı aylık çek de aldım. Daire de aldım, araba da aldım. Ne istiyorsa onlara yardımcı olabilecek, onları rahatlatabilecek her şeyi yaptım yani. Yani en azından yaptığıma inanıyorum.
çek dediniz. Şimdi Düziçi'nde geçtiğimiz günlerde üzücü bir hadise yaşandı. Hani bir inşaat firması yetkilisi şu an Düziçi'nde bulunmuyor.
Evet.
Belli sebeplerden dolayı hani bir mağduriyet var, bir sıkıntılar yaşandı.
Evet.
Bu sizin piyasayı etkiler mi? Sizi etkiledi mi?
Ya Allah yardımcısı olsun. Tabii Düziçi'nde e, bazı arkadaşlarımıza, bazı dostlarımıza zarar verdi. E, ama şöyle söyleyeyim, bana zarar olmadı. Ben inşaat yani beton firması olarak bana herhangi bir zarar olmadı abi. Yani bana olan zararı çok küçük bir meblağ yani. Önemli olan bir meblağ değil yani.
Hani güven ortamı sarsıldı gibi gözüküyor.
Güven ortamı sarsıldı abi. Şöyle sarsıldı. Artık yani ben bunu şeye de söylüyorum. Müteahhit arkadaşlarımıza da söylüyorum yani. Temelden daire alımı artık zayıflayacak. Niye zayıflayacak? İnsanlar düşünecek. Çünkü bir tane firma bitti. İnsanlar düşünecek yani ben temelden para verirsem nasıl olur diye, tabii güven ortamı sarsıldı abi.
Bunu şu yüzden soruyorum. Erkan İyi dediğimiz zaman bir anda büyüyen, ya şimdi dedik yani gelişen, şimdi bunu, bunu insanlar merak ediyor.
Evet.
Erkan İyi nasıl büyüdü?
Ya tabii.
Hani acaba hani o da mı kaçacak? Hani o da öyle bir hani yine bir izlenim insanlarda. Ve sizin ortağınız var. Diyorlar ki Erkan İyi dört ortaklı, beş ortak. Hani halk arasında konuşulan bir e, söz var.
Evet. Çok şeyler konuşuluyor abi. Benim bir tane ortağım var, Ahmet Kıraç. İkinci, üçüncü bir ortağım yok.
Hani ben şöyle söyleyeyim, e, biz Düziçi'ne kaçmak için yatırım yapmıyoruz. Biz şu anda Düziçi'ne ciddi anlamda yatırım yapıyoruz abi. Bugün beton santrali, market, restoran, yani galeri olsun, bunların hepsi yatırım. Şu anda yanımda dört yüz tane yakın adam çalışıyor mesela. Bunların hepsi şey, aslında bu arkamızdan konuşuyorlar mesela. Ben duyuyorum, kulağıma geliyor ama önemsemiyorum yani. Şimdi benim batmam insanların yararına değil. Hani bunu niye söylüyorlar? Bir. İkincisi, ben bu yatırımları batmak için yapmıyorum zaten. Seç Market'in ikinci şubesini açacağım şimdi, Allah nasip ederse inşallah.
Evet.
Yakın zamanda hizmete girecek zaten. Hani insan bir şeyler yapmaz, yatırım yapmaz. Dersin ki birden <laughs> çıktı ya da mal varlığı olmaz, birden inşaat yapıyor. İnşaat firması değişiktir. İnşaat, insanlar peşinatını önden alır, yapmaya kalkar. Yapamadığı zaman çeker gider. Ya Allah o duruma kimseyi düşürmesin yani. Ama şimdi bizimki farklı. Biz yatırım yapıyoruz abicim. Bugün bizim beton santralimizin değeri elli trilyon mesela, örnek veriyorum. Bugün restoran, market, galeri, bunların hepsi yat. Bunların istihdam sağlıyoruz yani. İnsanlara istihdam sağlıyoruz yani.
dört yüz kişiye istihdam sağlıyorsunuz. Sizin gibi nadirdir bu kadar istihdam sağlayan kişi.
Evet.
Yani peki siyasetle bir ilişkiniz var mı? Siyasete girmeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi şimdi siyasetle hiçbir ilişkim yok. Siyasete de girmeyi düşünmüyorum. Ee, siyasetçi arkadaşlara da başarılar diliyorum. Ne diyebilirim ki?
Yani çünkü siyasetçiler tarafından da göz önünde bulundurabilirsiniz. Çünkü dört yüz kişi insan sağlamak dört yüz tane, hatta yani çarpı iki ile üçle çarptığımızda bin iki yüz bin beş yüz tane oy demek. Ondan dolayı
Şimdi aslında şöyle söyleyeyim abi. E, siyasete kesinlikle girmek istemiyorum. Girmeyi de düşünmüyorum. Ha, e, dört yüz kişi olur, beş yüz kişi olur. Ben burada arkadaşlarıma sadece şunu söylerim. Bugün arkadaş dostsan, dost dostsan, akraba dostsan birbirine faydalı olmak zorundasın. Birbirine faydalı olacaksın. Bugün ben paramı ya da elimdeki mevcut paramı daha kolay bir işe yatırabilirim. Ama ben onu düşünmüyorum. Benim beş tane ofisim var. Benim işte bu yatırdığım paraları kolay bir işe yatırmış olsaydım şu anda ben ciddi anlamda para kazanırdım. Mesela bugün santralımın değeri elli milyon değil mi abi? Bu elli milyonu ben iki tane güneş paneli kururum. İki tane güneş paneli de bana aylık bir milyon iki yüz bin lira gibi bir rakamda para getirir. Hiçbir şeye akarı yok, kokarı yok değil mi? Ama onu öyle düşünmeyeceksin abicim. Onun yanındaki insanlara da faydalı olacaksın. O dört yüz kişi ekmek götürdüğü zaman biz mutlu oluyoruz mesela. Yani insanlar yanımızda çalıştıkça biz mutlu oluyoruz.
spora ve sporcuya hani destekleriniz biliyor. Bugüne kadar kimlere destek verdiniz? Yani Düziçi veteranlar yanımızda
Ya isim isim vermeyelim ama voleybol olsun, kickbox olsun, yani büyük anlamda, büyük ölçüde destek verdiğimiz insanlar oldu. Ee, vermeye de devam edeceğiz. Çünkü yani bir spor kulübünün ya da bir sporcuların en büyük desteği sponsordur yani. Sponsor olmazsa o insanlar kendi imkanlarıyla bir yere gidemez yani. Nereye kadar gidecek? En fazla cebinden verecek. O da bir şey yapamazlar, bırakırlar, yarıda bırakırlar.
ve Masterlar Veteranlar Kulübü'nde de forma sponsorusunuz bildiğimiz gibi.
Evet. Ya olduk. E, olmaya devam edeceğiz. Orada arkadaşlarımız var, abilerimiz var, güzel insanlar var. E, hatta futbola beni de çağırdılar.
Evet, lisanslı topçumuz.
<laughs> Beni de çağırdılar.
Yani şu an o
Hani ben oynarım. Ee, normalde oynarım ama şimdi iş yoğunluğumdan dolayı vakit ayıramıyoruz yani.
Erkan Bey, şimdi bu yakın zamanda projelerinizde hani şu an marketin ikincisini kuracakmışsınız. Peki şu an başka bir açılımınız var mı? Yani ilçeye yeni bir şeyler kazandırmak gibi bir planınız var mı şu an?
Ya ilçeye şu anda şöyle söyleyeyim abi.
Hedefleriniz
İlçeye şu anda e, hani marketin ikinci şubesinden ziyade iki tane de bina yapacağız zaten biliyorsunuz. Bir tanesini Üzümlü'ye yapıyoruz. Bir tanesini Caddesaray'ın arkasına. Bir tanesine de başladık zaten bura. Üzümlü'deki projemizde zaten biraz e, Düziçi standartlarının dışında olan bir proje olacak. Hani tenis kortu, basketbol sahası, voleybol sahası, yürüyüş yolu, bisiklet yolu, güneş enerji sistemi. Aslında o benim hayalim. Hayalimde olan proje. Onu da Allah nasip ederse inşallah bir, bir buçuk aya kadar başlayacağız.
kaç metrekare alana kuracak orası?
Toplamda dört dönümün üzerinde iki tane blok oluşturacağız. yetmiş tane daire, içerisinde kuaför, market, spor salonu olan bir şey yapacağız. Yani site yapacağız. Güvenlikli, dışarısına bir buçuk metre yüksekliğinde perdeyle üzerine tel örgü. Çatıya güneş paneli yerleştireceğim. Çatıya yerleştirdiğim güneş paneliyle ortak kullanım ve çevre aydınlatmasını yapacağım.
Piyasadaki evlerle şimdi bu sizin yapacağınız ev arasında muhakkak bir fark olacaktır. Bu fark ne kadar bir düzeyde olacak? Sizin tahmininiz nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu anda zaten inşaat maliyeti yükseldi. Hani artık insanların elinde eskiden kalma evler oluyor ya da ucuza mal etmiş evler oluyor. Onlar veriyor. Ama şu anda metrekaresi altı milyon liraya mal oluyor. Benim yaptığım projenin metrekaresi de sekiz milyon liraya mal olacak mesela. sekiz dokuz milyon liraya mal olacak. Tabii bir fark olacak yani. Nasıl fark olacak? Bugün üç artı bire normal piyasada bin iki yüz lira diyorlarsa hani ben bin altı yüz bin yedi yüzden aşağı veremeyeceğim. Şimdi şöyle düşün abicim. Benim çocuğum var mesela ama ben apartmandan aşağı inmesine razı değilim. Niye razı değilim? Bir sürü araba geçiyor, bir sürü insan geçiyor, sıkıntı. Ama güvenlikli bir site yaptığımda, oyun parkı, çocuk parkı yaptığımda, insanlar evlerinde oturduğu sürece, yattığı sürece, uyuduğu sürece, örnek veriyorum, çocuklar istediği kadar aşağıda oynasın. Hiçbir sıkıntı olmayacak. E bunun için de üç dört yüz bin lira ben şahsi olarak veririm fark yani. Tabii insanlar şu anda bütçesi farklı. Hani şunu da düşünüyorum yani, ben orayı bitirip öyle satmayı düşünüyorum. Planım öyle yani.
Erkan İyi, Ahmet Kıraç Bey'den başka bir ortağı yok. Biz özellikle ortak.
Evet. Üçüncü bir ortam yok abi.
Üçüncü bir ortağınız yok.
Özkıraç İnşaat ve İyi Beton'a Ahmet Bey'le beraber ikimiz ortağız. Sadece üçüncü bir ortağımız yok abi.
Yani Düziçi'nde bizim kaçmak, göçmek gibi bir niyetimiz yok. Her zaman
Ya şimdi abi Düziçi, ben şöyle söyleyeyim. Düziçi değişik bir yer yani. Hani hepsi arkadaşlarımız, dostlarımız, mutlaka akrabalığımız da vardır. Ama maalesef lafı seviyorlar. Şimdi kaçıcı, göçücü, batıcı, batması yakın, bunun gibi bir sürü şey söylüyorlar.
çok söylenti var.
Biz bu yatırımları kaçmak için ya da batmak için yapmıyoruz. Tabii Allah bilir kimin ne zaman çıkıp kimin düşeceğini Allah bilir. Sen dürüst çalışırsan doğru duvar yıkılmaz. Doğru mu abi?
Yani yükselmenizde sebep sebep de dürüst çalışmanız.
<laughs> Tabii şimdi ben şunu derim her zaman, ben zengin bir adam oğlu derim. Tamam babam çiftçi, hayvancı ama bizim bu yükselmemizdeki en büyük sebep diyorum yani. Tabii Allah, önce Allah, sonra yaptığımız yardımlardan dolayı diyorum yani. Çünkü bize bir insanın bir işi düşüp de hani biz bitirmediğimiz zaman ben vicdan azabı çekerim. Hani şöyle söyleyeyim abi, ben köylü çocuğuyum. Önceden Köyden gelirken el kaldırırdık arabalara. Lüks bir araba geçtiğinde el kaldırmazdık. Ya almaz diye, bir de lüks diye, yani şimdi üzerimiz başımız kirli olurdu. Yani şey yapardık mesela. Hani Allah'a binlerce şükürler olsun, yani bunu şey amaçlı söylemiyorum. Ben kimseyi el kaldırmasa dahi yolda bırakmadım. Hiç kimseyi. Çıktığım hiç kimseyi yolda bırakmadım. Sözümde bir yanlışım olmadı. Kimseye söz verdiysem onu yerine getirdim. Allah'a binlerce şükürler olsun. Onun için kurban oldum. Allah da beni darda bırakmıyor, yolda da bırakmıyor.
Şöyle söyleyeyim. Bugünler hiç hayal ettiniz mi? Bugünler bu seviyeye gelebilecek çocuk mu genç mi hiç, yani bu seviyeye gelebileceğini hayal ettiniz mi?
Yok. Hayal etmedim. Önceden şöyle düşünüyordum. Hani bir emekli olsam rahat olur, yerimde dururum diyordum. Hani şöyle söyleyeyim abi. Kontrolsüz bir şekilde büyüdük. Tabii Allah yardım etti tabii öncelikle.
Hızlı bir kontrolsüz demiyorum. Hızlı bir, biraz hızlı büyüyebildi yani.
Ya kontrolsüz ve hızlı. Aslında senin elinde kontrolsüz dediğim senin elinde olmayan bir büyüme oldu yani.
Anladım.
Kontrolsüz büyüme o olur yani. Senin elinde olmayan bir büyüme oldu yani. Şimdi bunları tabii ki hayal etmiyorduk. Nereden hayal edecek abi? Bugün e, en kötü ihtimal bir arabamız, bir emekli maaşımız olsa yeter hesabı yapıyorduk yani. Muhtemelen arkadaşlarımızın bizim önceki yirmi beş yaşında ya da yirmi otuz yaşlarındaki insanların hayali de budur yani. Bir evi, bir arabası, bir de emekli maaşı olsun yeter. Ha şunu da söyleyeyim. Tabii bizim de böyle e, bir gideceğimiz belli değil. Onu Allah bilir. Bilemezsin yani. Kimin ne zaman çıkacağını, kimin ne zaman batacağını, kimin nasıl gideceğini onu ancak Allah bilir abicim. Ama sen doğru çalışırsan, ben şuna inanıyorum. Doğru, doğru duvar yıkılmaz abi.
Erkan Bey, benim soracaklarım hani bu kadar. Hani sizin aktarmak istediğiniz bir şey var mı?
Abi benim aktarmak istediğim şu, e, Düziçi'ndeki herkes bizim kardeşimiz, her büyüklerimiz, abilerimiz, küçüklerimiz, kardeşlerimiz. Biz İyi Beton ve İyi Grup olarak herkesin yanındayız. Allah zor durumda kimseyi bırakmasın. Ee, ama dost, arkadaş kötü günde belli olur. Akraba kötü günde belli olur. İyi gününde her tarafın dost olur. Her tarafın akraba olur. Önemli olan kötü günde kötü arkadaşın, zor durumda arkadaşlarına, arkadaşlarına yardımcı olmak. Sen arkadaşlarına yardımcı olursan Allah bunu gözetir abi.
Hmm, teşekkür ederim.
Söylemek istediğim sadece bu.
Konuğumuz olduğunuz için ayrıca teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün e, sevilen iş adamlarından Erkan İyi'nin konuğuyduk. Aslında Düziçi'nde bazı hem söylentiler hem de güzel bir sohbet etmek için buraya geldik. Bizi ağırladığı için Erkan Bey'e teşekkür ederiz. Şimdilik görüşmek dileğiyle.